Ama ben işte biraz böyle nedense, şimdi burada da geçecek o hadis-i şerif, çok böyle cennetten bahsetmekten hoşlanmıyorum. Neden? Rahata veriyoruz kendimizi. O tamam ya bu da böyleymiş deyip yan gelip yatıyoruz. Ama bir tek bizde bu yok. Sahabe efendilerimiz döneminde de varmış. Şimdi bir bizim nefsimiz o kadar azgın, o kadar azgın ki ufacık bir rahat, ufacık bir rehavet, acık böyle bir yan gelip yatmayı hissetti, fark etti mi paçandan yakalıyor. Ondan sonra seni yerlerde sürüm sürüm süründürüyor. Bize yüzlerce soru geliyor. Gelen soruların çoğu, hocam bir süre çok iyi namaz kıldım, sonra bir daha bıraktım, başlayamıyorum. Hocam bir süre çok güzel okudum, şimdi okuyamıyorum. Hep sorular böyle çoğunluğu. Neden? Çünkü biraz tembelleşmiş. Bu bizde de var. Biraz tembelleşince şeytan bir yakalıyor seni, ondan sonra seni o işten uzaklaştırana kadar paçanı bırakmıyor. O yüzden hep cehennemi konuşuyorum. Yağcık korkalım, diri kalsın. Korku adamı diri tutar. Korku adamı diri tutar. Bazıları da sosyal medyada hep yazıyorlar diyorum ya. Ben diyor Allah'tan korkmuyorum, Allah'ı seviyorum diyor. Kendince böyle Allah'ın merhametini ön plana çıkarmaya çalışıyor. İyi de Allah Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce ayette korkun diyor. Korkun diyor Allah. Korkulmaya en layık olan Allah zaten. Niye korkmayacağım? Asıl Allah'tan korkmam lazım benim.